Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Herobrine'in kalesinin üst taraflarında olan bir tane evi, köyü patlatacağız. Herobrine'e inat. Muhammed arkadaşlarımızla bağlanacağız Minecraft'ta. Bir önceki videomuzda zaten görmüştünüz, robot yazarak gitmiştim o Herobrine'in yerine. Yine robot yazacağım.
Ben de oyuna giriyorum. Bekle.
Gir. Bakın.
O kabaklar ne işe yarıyor?
Onları sen kafana giyebiliyorsun. Bak mesela böyle. Bak mesela burada bir tane kabak alayım. Nerede kabak? Burada. Bu kabağı alıyorsun. Bak. Bak. Buradan böyle giyiyorsun kafana.
Şu an ben senin arkandayım ya.
Yemin et.
Yukarıdayım.
Tamam o zaman beni takip et. Heh, gördüm ben seni, gel. Köye taraf. Eline TNT al. Bir de çakmak.
TNT.
Bir de çakmak. Böyle evlerin üstüne koy, patlat. Bazı evlerin üstüne.
TNT var lan orada. Patlatılmamış.
Ben koyduğum şey olabilir mi?
Daha yeni mi koydun?
Evet.
Koymaya başladı.
Ya bir bak.
Anam yaktın. Hıyar söyleseydin. Eh be, yanında patladı. Çok kötü kasıyor şu an.
Ondan sonra ne yapacağım biliyor musun? Bu patlamış olan yerlere hep lav dökeceğim. Ne güzel olur. Bak patlatıyorum, kaç. Kaç.
Kaçıyorum lan.
Tamam kaçma. Sen de hiç köy ev patlatamadın mı?
Hayır.
Patlatsana.
Nerede oldu? Bir dakika bekle. İneyim aşağı, patlatayım.
Ben bile 2-3 tane ev patlattım.
Şu an benim telefon çok kötü kastı. Bekle.
Kenarı yer patlıyor.
Ben lav dökeyim bence.
Niye lav döküyorsun?
Patlattığımız yere mi?
Ha. Dök. Ne ara patladı lan?
Evet, 2-3 tane evim kaldı şurada ya. Ne güzel bir duygu.
Allah yanıyorum aga.
Çık. Yanmazsın. Şu tarla. Aa, daha köyün devamı varmış. 2-3 tane dedim, şuraya bak ya. Ben bunları unuttum. Patlat patlat, sana bu kadar yeter.
Aha sandık diyecektim de değilmiş.
Patlat, sana bu kadar yeter. Beni yerimden oynatıyor ya. Şu çok güzelmiş ama. Evet, TNT'ler, TNT'ler. Gelsin gelsin TNT'ler. Dün dün dün. Aha, patlıyor. Ben de inadına inadına yanlıyorum. Ona tır kornasıydı galiba. Galiba tır kornası, evet. Evet, tır kornası. İşte tır girmiş.
Ben şimdi senin nerede olduğunu buldum. <laughs> Patlatıyorum.
Sen daha döktün mü buraları?
Hı hı, bak.
Bekle bir dakika, şurayı da patlatayım.
Patlattıktan sonra gel. Aga burada TNT'leri patlatmamışsın.
Evet.
Buraya TNT dizmişsin. Hayır. Ben şu an patlattığın yerdeyim ve şu an patlıyor. 4 tane TNT patladı.
Abo, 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 abo. Kendi kazdığım tuzağa kendim düştüm.
Kemal şey yapalım mı bundan sonra? Hani şimdi bunları patlattıktan sonra ev yapalım mı?
Başka bir videomuzda artık.
Aga buralar full lav oldu. Yukarıdan lav akıyor aşağı.
Ana gördüm.
<laughs> Neredesin oğlum?
Ben şu anda lavların döküldüğü yerdeyim. Bak şurada şu anda obsidyen oluşacak. Suyla birleşiyor çünkü.
O ne oluyor?
Onda da cehenneme gidebiliyor.
Gidelim mi?
<coughs> Boş ver.
Sen mi döşüyorsun? Ben döşüyordum.
Ya zaten 2-3 dakikalık bir şey düşeyim feda edeceğim. Vallahi ben senden öyle rastgele döküyorum. Aa sen burada tek mi kaldın? Al. Al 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 al. Al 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 al. Görüyor musun? Görüyor musun? Ağacı yakarım ben böyle. Ağacı yakarım. Ağaç yanıyor. Evet arkadaşlar, bizden bugünlük bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayınız.
Beni çek, beni çek.